Yolda yürürken hiç insanların tarzını ve tiplerini inceliyor musunuz? Eğer azıcık bile dışarıdayken bu konuda dikkatliyseniz eminim herkes şu tiplemedeki çocukları sokakta bol bol görüyordur. Neredeyse Z kuşağının yarısı bu şekilde gözüküyor. Son dönemde ise bu tiplemedeki insanlara karşı ortaya çıkan bir terim var. Kanzi. Aslında kanzi kelimesi basitçe AKP'li değilim ama zart zurt gibi cümleler kuran, gizliden gizliye AKP'li olanlar için kullanılan bir kelime diyebiliriz. Normalde insanların dış görünüşlerine karşı yorum yapmayı çok sevmem ama bu tipte bir lanet var. Gerçekten bu şekilde görünüp doğru düzgün yorumlarda bulunan bir insan evladı daha henüz görmedim. Fakat şunu söylemeden de edemeyeceğim. Bu kanzi kelimesini bazı terör övücü sosyal medya hesapları da Z kuşağının tamamını kötülemek için kullanıyor ve bu şekilde bir algı yürütmeye çalışıyorlar. Bunun da farkında olmak lazım tabi. Tabii ki Z kuşağının içerisinde kendi fikirleri olup düşünebilen insanlar olduğu gibi kanziler gibi doğru düzgün düşünemeyen salak saçma insanlar da var. Ama bu her kuşakta var. Hiçbir kuşak tamamen mükemmel değil. Her neyse, bugün uzun zamandır konuşmak istediğim bir konuyu dünkü 1 Mayıs eylemleri sebebiyle bir konuşalım dedim. Bizim milletimizde yıllardan beri süregelen vardır devletin bir bildiği anlayışı var. Devlet hiçbir zaman yanlış yapamaz, her yaptığına koşulsuz biat edilmelidir gibi gibi düşünen çok sayıda insan var. Son dönemde işte bu kanzi dediğimiz ergenler de buna benzer düşüncelere sahip. Öncelikle bu insanlar devlet dediğimiz şeyi <laughs> gerçekten ne zannediyor çok merak ediyorum. Devlet dediğimiz şey üst düzey bir tanrı veya kusursuz düşünebilen bir yapay zeka değil. Devlet aynı senin benim gibi düşünebilen, memurlar tarafından yönetilen, hepimizin refahını, iyi yaşamamızı, güvende olmamızı sağlaması gereken bir yapı normalde. Fakat Türkiye'de devlet anlayışı öyle bir hale gelmiş durumda ki bugün Cumhurbaşkanına karşı ağzınızı açtığınızda bile herhangi bir hakarette bulunmasanız dahi size küfür edip şikayet eden bir sürü insan var. Elbette milletimizi ve değerlerimizi sevip sayacağız. Ben de ülkemi çok seviyorum. Fakat gerçekten bu kanzi dediğimiz kitle artık sevmekten öte tapma seviyesine gelmiş durumdalar. Aslında bu biraz da mevcut iktidarın başardığı bir şey. AKP terörist lafını o kadar önüne gelen herkese karşı kullandı ki bugün aslında anayasal bir hakkımız olan protesto için bile dışarı çıksan kanziler tarafından terörist ilan edilebiliyorsun. Herkes önüne gelene karşı terörist gibi ağır bir ithamda bulunabiliyor. AK Parti'nin bu ülkeye verdiği zararlardan bir tanesi de bu maalesef. Aslında son birkaç yıldır insanların bu devlete karşı tapmasının tam azalacak gibi olduğunu düşünüyorum. Sonrasında dün 1 Mayıs'ta olduğu gibi bir protesto olunca milletin tepkisini gördükçe üzülüyorum ya. Geçtiğimiz günlerde 1 Mayıs için İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya Taksim Meydanı toplantı ve gösteri yürüyüşü için uygun değildir diyerek Taksim'e yakın olan tüm bölgeleri kapatma kararı aldı. Ulaşımı imkansız hale getirdi yani. Ve aslında baktığınız zaman bu anayasayı yok saymaktır. Çünkü anayasanın 34. maddesi açıkça diyor ki herkes önceden izin almadan silahsız ve saldırısız toplantı ve gösteri yürüyüşü düzenleme hakkına sahiptir. Tabii ki bu iktidarın ilk defa anayasayı çiğneyişi değil. Fakat bunu o kadar çok yaptılar ki artık kanziler neyin doğru neyin yanlış olduğundan bir haber. Mesela CHP 1 Mayıs'ta iktidarın kararına karşı Taksim'e gitme kararı almıştı. Onu da çok beceremediler. Az sonra konuşacağız da neyse. Alta birisi yorum olarak bugün açıklama yapıldı yasak diye Neyini anlamadınız yazmış yani. <laughs> Bunun gibi gerçekten binlerce yorum dolu. Burada okusam video bitmez. Adam anayasal hakkını yok sayarak aslında kendisinden hiçbir üstünlüğü olmayan düz AKP'li insanların aldığı karara tapmak zorunda olarak görüyor kendisini. Şimdi aranızda bazıları iyi niyetle tamam haklısın da bu polise taş atanlar, protestoya karışıp terör propagandası yapanlar ne olacak diyebilir. Polise taş atan adamı, terör propagandası yapan adamı tabii ki burada oturup savunacak halim yok. İşte aslında devlet dediğimiz şeyin tam da burada devreye girmesi gerekiyor. Her protestoda illaki araya karışan bazı sıkıntılı insanlar olacaktır. Ki biliyorsunuz gezi eylemlerinde de bu dediğim şey yaşandı zaten. Devletin zaten protestoda sıkıntı çıkartanları, olayı protestodan çok bir darbeye çevirmeye çalışanlara müdahale etmesi gerekiyor zaten. Avrupa'da ve Batı'da işler böyle yürüyor en azından. Orada da eylemlere polis katılıyor fakat engel olmuyor. Eğer bir taşkınlık çıkartan olursa da orada müdahale ediyor. Ama Türkiye'de suç işlemeyen düz vatandaş, işçi bile olsanız normal bir protesto yapmanız bile yasak. Bu dün gördüğümüz görüntü gerçekten çok büyük bir rezillik. Adamlar tepeye keskin nişancı bile koymuş yani. Şu alınan önlem ülkemizin sınırları için alınsaydı bugün yemin ediyorum bu kadar kaçak göçek insanlarla uğraşmazdık. Ben bugüne kadar bu tarz solcu bir protesto sayılabilecek eylemlere ne katıldım ne de katılmayı düşünmüyorum. Çünkü benim fikirlerime çok uzak kalıyorlar genelde. Fakat ortada herkes için anayasal bir hak var ve maalesef düzgün uygulanmıyor. Mesela bundan birkaç ay önce hatırlarsanız Filistin için protestolar yapıldı bu ülkede. Herhangi bir şekilde onlara müdahale edildiğini gördünüz mü? Elbette birkaç taşkınlık çıkartan kişiye müdahale edilmiştir. Fakat şeriat naraları atılan bir sürü yürüyüş düzenlendi ve hiçbirisine müdahale edilmedi. İşte hani PKK'nın Türk solunu davar güder gibi gütmesi diye bir laf var ya, çok da doğru bir sözdür. Aynı onun gibi AK Parti'de kanzileri, devlet taparları maalesef davar güder gibi güdüyor. Twitter'daki bir kanzi şöyle milletin yürüyüş hakkına karşı bir tweet paylaşmış. Olayı tebrik etmiş. Ama aynı çocuğun geçen yıl attığı şöyle bir tweet de var. Yani maalesef bu kanziler kendi beğenmediği insanlara polisin müdahale etmesini alkışlıyor. Fakat iş kendisine veya bir sevdiğine gelince mağdur ayağına yatıyor. İster sevin ister sevmeyin abi ama yani bu yürüyüş olayları, protesto olayları herkesin hakkı. Ben de araya karışan bazı terör sempatizanlarından veya işte olayın LGBT ile alakası olmamasına rağmen bir şekilde konunun LGBT'ye gelmesinden vesaire hoşlanmıyorum ama eğer ortada bir yürüyüş yapmak isteyen bir topluluk varsa buna engel olamazsınız. Bu bir hak yani çünkü. Eğer hala bu tarz yürüyüşlerin doğru olmadığını düşünüyorsanız Atatürk'ün Bursa Nutku'nu okumanızı tavsiye ederim. En azından şu anda beni dinleyen herkesin Atatürk'e bir saygısı olduğunu düşünüyorum. Ya gidin bir okuyun. Videoyu bitirmeden önce tabi olmazsa olmazımız CHP'nin yine nasıl kenardan köşeden işleri batırdığını da konuşalım azıcık. 1 Mayıs günü Ekrem İmamoğlu ve Özgür Özel silahlı terör örgütü propagandası suçlamasıyla 2 yıl hapis cezası alan TTB Başkanı Şebnem Korur Fincancı ile birlikte poz verdi maalesef. Hani bu kadının normal şartlarda serbest bile olmaması lazım. Öyle birisi çünkü ama Vardır devletin bir bildiği. Artık ben bu CHP'nin muhalefet yapamayışını çok fazla kafaya takmıyorum. Sadece daha ne kadar batacaklar görmek hoşuma gidiyor. Zaten Özgür Özel'in 1 Mayıs için insanları Taksim'e çağrışı bile ayrı bir fiyasko. Sadece Saraçhane'ye gidip polis barikatlarının olduğu alana bile gitmeden fotoğraf çekip geri dönmüşler. <laughs> Herhangi bir şekilde protestoya dahil oldukları falan bile yok. Zaten bu milletin bu kadar pısırık ve devlet tapar olmasının suçlularından birisi de muhalefettir. Tabii ki muhalefet iktidardan sonra gelir, orası ayrı. Evet, bu videoluk diyeceklerim bu kadar. Bu videodaki yorumlarıma katılmıyor olabilirsiniz ama ne olur bir kanzi olmayın arkadaşlar. Gerçekten hiçbir zaman herhangi bir şeyin veya bir kişinin peşinden sorgusuz sualsiz koşturmak iyi değildir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.